İlim dokuz. dokuz altı iki bin yirmi bir. Yağmurun yağışı hepimizi mutlandırıyor. Muhammed muktediriyeti kodladı ve bütüne hizmetçilik için bu çalışmaya dahil oldu. Hususiyetle bilinsin dilerim ki karanlığı ağır ağır aydınlığa tohumlayacağız ve murad ettiğiniz her şey hakikiyetinizle birleşecek ve toprağa tohum olacak. <clears throat> Dünyanın sırrı ilim ve insan bütünün kültü. Biz bunu bilerek bu yoğunluğu kodlayacağız. <clears throat> Daha da önemlisi ağır ağır dünya planetine kelam olup inmeye başlayanlar burada bu yoğunlukta bütüne hizmet için çabalayacaklar. Daha büyük bir güç devreye iniyor. Öz görevimiz <laughs> bütünün kürsi sahasında göz olmak, öz söz olmak ve çok büyük bir gör, gör gücü olmak. Görmek gövde, gövde gösterisinden öte bir gösteri midir? Asla değildir. Görmek gölün kültü olmaktır. <clears throat> İlim halikleri bilsinler ki gövde ilim ve biz o ilmin halikleriyiz. Her şeyin gücüdür gövde. Eğer siz gövdenize halik kılıp yoğunluğu kodlayacak yaşama ilim olabilmişseniz, Yaradan tahtında tekliği kodlayacak ve siz saltanatın şarkısını okuyacaksınız. Şafak söktü, şarkılar şafakla dillendi ve tüm İsra kapıları kodlandı. Muradımız dünyanın sınırlarının artık kaldırılmasıdır. Eğer dünya İsra kalemi olur da Türkiye çalışmalarıyla tüm zamanları kayda alırken hayrın tahtında tekliği kodlayacak gücü de dürümlerse artık tüm sınırlar ortadan kaldırılacak ki toprak toprağa varacak. <clears throat> Dünya bire hizmetçidir. Dünyayı halik kılmak bizi bize biz yapıp kayıtlar. Eğer dünyanın sırrını anlayan, sınırları kaldırdığımız an kelam olup da kendini hak edebilirse cevheri kelamda hak olur ve tohum olur. Yolum Allah yolu. Ben o yolum, o yolu kodlayanım ve o yoğunluğu kayıtlayanım. Kulluk kalemiyle dilleşir ve dirilikleri dinletirim. Benim zaman sahalarımda şafak olan insanlık var. Beni pür dikkat dinleyenler, pür dikkat dinleyenler var ama daha büyük bir görev gerçekliği kodlandı. Bu da dünyanın sırrı olan ilmin hak olup dillenmesi ve tüm zamanları kaydetmesidir. Yaradan tahttır. O tahtı halik kılan haktır ve hakkın kapısını bulan tahttır. Ama tahtın tahdidi yoksa şavkın şevkine varılır ve öz görev taşınır.
Eğer dünyanın savaşını anlayacak güç varsa bu savaşın ilim savaşı olduğu anlatılır. Aha anlayan anlar ama anlamayan anlatılanı dinler ve dinler. Biz tüm zamanları kodlayarak anlayan ve anlatan olduk. Tüm zamanları kodlayarak tohum olan olduk. Tüm sahaları kaydettik, işçilik yaptık. Bizim ıslah kaydımız mükafattır tüm zamanlara. Eller ellere vardığında, yarınlar kodlandığında ve tohumlar yaşama sahra olup vardığında Allah'ın tekliği bütünün ilmi olacaktır. Dünyanın sabırla beklediği gün bugündür. Eğer bugün bütün hizmetçiliği kodlayacak gücü dürümleyebilirsek yoğunluk artacak ve çamur yoğuranlar ilim yoğuracaklar. İşte onlara biz sana seni verdik diyeceğiz. Ve biz onlara kör gözün öz söz oldu diyeceğiz. Ve biz onlara yarınlara kaha ol diyeceğiz. Canla, başla çalıştık ve bugünden daha öte bir günü güçle ve gür isra kaydıyla kodladık. Değerliler, Rahman'a rahmi kapı olmak, kaha olabilmek ve bütünün kültü olmak bütüne hizmetçiliğin en yüksek kaydıdır. Ellerim Allah eli, yaşamım ilim ve ben bütünün kürsi sahasına ile bilenim. Eğer bütüne hizmetçilik yapılacaksa bu yoğunlukla yapılacak. Yaşamın ilmini anlamayan yoğunluğu kodlayıp da tohum olamaz canlarım. Öz görevi anlamayan yolunu kodlayıp da kaleme hak olup varamaz. İmparatorluğun ilmini hak etmeyen yolunu bulup da tüm zamanları sahaya kaydedemez. Bereket bedeni hak olan ilim olduk. Bereket bellek kalemi olduk ki buradayız. Başarılı bir dünya çalışmasına indik. Ben tüm insanlık için bu çalışmayı Hakk'ın kalemiyle yapacak güçteyim. Ve benim adım Nezir'dir. Ben tüm zamanları kodlayarak göz olup söz olup görev için geldim. Benim adım İsra'dır. Benim Muhammed mutlak kulluğunda kelam olduğum bilinecek. Ama ben muktedir olarak Muhammed Mustafa'nın diriliğinde ilahi kült oldum. Kürzi sahaları kodladım, yoğunluğu artırdım, kayıtlar yaptım. Yaptığım kayıtlar türevleri kodladı ve som altın ışık olan ilim Allah'ın diriliğinde kelam oldu.
Yağmurun yağışı özel bir önlem taşır. Yağan ışığı kodlar ve toprağı tohumlar. Biz bunun için bu çalışmayı dünya planetinde kült olan, kalem olanlara kayıtlattırdık ve onlarla çalışıyoruz. Esma dedikleri bir şah var. Herkes kendi dilini kodlar orada. Ama ıslah olanın kelamında, imparatorluğun diriliğinde esma denilen hak sır insan sırrıdır. Ölü diyarıdır yaşam ama dahayı, dahayla, daha, daha kodlayan daha olur da kodlar. Ve biz o daha olanda tahdissiz oluruz. İmparatoruz biz. İmparator. İnsanlık ilminde im, ilahi mer, merkez kalemdir. Pa partiküler ilimdir. Ra Rahman olanı, Rahim olanı kelamla dinleyişinde Ra'dır. Ve Tor insanın üzerindeki güçtür. Tahdissiz olan o görevli güç. Rahmin kapısı olan o güç. Ve biz büyük kötülükleri önleyecek yoğunluğu bu şekilde kodladık.